Merhabalar, ülkemizde gittikçe yaygınlaşan ve insanları zor durumda bırakan devremülk dolandırıcılığından bahsedeceğiz. Bir alışveriş merkezinde, sokakta ya da bir otoparkta yanınıza bir genç gelir. Sizlere hediye tatil kazanmanız için anket doldurur. İletişim bilginizi aldıktan sonra ayrılır. Aradan birkaç gün geçtikten sonra telefonunuza tanımadığınız bir numara tarafından bir arama gelir. Tebrikler, bir haftalık hediye tatil kazandınız der. Sizler aslında hediye tatil kazandığınız zannederek, hediye tatili veren tesise hediye tatilinizi kullanmaya gidersiniz. Hediye tatilinizin olduğu otele gittikten sonra, sizleri mükemmel bir şekilde ağırlarlar. Harika ikramlarda bulunurlar. Saygı sevgi gösterirler. Bu çok hoşunuza gider. Masaya oturursunuz. Firma çalışanı gelir. Efendim, her sene gelmek ve her sene ayrı ücret ödemek yerine neden tatil yerini satın almıyorsunuz? Gibi baskılar yapar, sizleri ikna etmeye çalışır. Önünüze bir sözleşme konur ve sizler o anki yorgunluk ve atmosferin etkisiyle imza atarsınız. İmzaladığınız bu sözleşme sonrasında bir ücret ödersiniz. Siz tatil yerini satın aldığınızı zannedersiniz ve her sene ücretsiz bir şekilde tatil yapacağınızı düşünürsünüz. Tatil haftanızı kullanmak için rezervasyon birimini ararsınız, aldığınız cevap doluluk oranı nedeniyle bu sene tatil yapamayacaksınız cevabını verirler. Bu durum, her sene aynı şekilde devam eder. Firmalara sizlerden her sene kullansanız da kullanmasanız da tefe tüfe oranına göre zamlanan yıldat ister. Siz bu duruma karşı geldiğinizde yıldat ödemesi yapmadığınızda ise evinize haciz kağıtları gelir, varsa taşınmaza, maaşa, hatta aracınıza haciz gelir.
Bu durum canınızı sıkmaya başlar ve hayatınızı olumsuz
Olumsuz yönde etkiler, aile içi huzursuzluk, geçimsizlik ve kötüsü boşanmalar. Aldığınız ve kullanmadığınız devre mülk aslında devre mülk değil, henüz yapımına başlanmamış, tapuda kat irtifakı olarak düzenlenmiş bir hayal ürünüdür. Bu durumu fark ettiğinizde avukata başvurursunuz, fakat içinde bulunduğunuz zor durum fırsat bilinerek sizlerden avukatlık masrafı adı altında 10 bin, 20 bin lira gibi alakasız ücretler istenir. Siz kurtulmak istedikçe daha çok batıyorsunuz. İşte tam da burada bizler, DDM ekibi olarak devreye giriyoruz. Emsal kararlar ve Yargıtay karar örnekleri neticesinde devre mülk iptalini ve ücret iadelerini faizi ile almanıza danışmanlık ve destek takibi yapıyoruz. Sizler de daha fazla mağdur olmadan bizlerle iletişime geçin ve devre mülk dolandırıcılığından kurtulun. DDM ekibi.